Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile makine öğrenmesi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir önceki videomuzla birlikte hem stemmer yapısında hem de lemma yapısını kullanarak kelimelerin kök ayırma süreçlerini nasıl yaptığımızı öğrenmiş olduk. Bugünkü videomuzda ise arkadaşlar bu data yapısı içerisindeki kelimelerin nasıl frekanslanacağı ile ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi frekanslama yapısı o kelimenin kaç defa geçtiği ile ilgilenen bir süreç arkadaşlar ve genellikle metin görselleştirme için ihtiyacımız olan bir yapı. Hem kelimeleri frekanslarını ortaya çıkartmaya çalışacağız hem de basit bir bar grafiği üzerinde nasıl görselleştirebiliriz? Bununla ilgili sizlere bilgi vermeye çalışacağım. Şimdi en son arkadaşlar bütün metin ön işleme süreçlerini bitirdikten sonra hem orijinal S M S'i hem de temiz S M S şeklinde bir data frame yapısı oluşturmuştuk. Ama tabii ki bizim işimiz temiz S M S dediğimiz, yani buradaki süreç dahilinde filtrelenmiş haliyle karşımıza gelen temizlenmiş S M S metinlerini olacak. Şimdi frekanslama işlemini yaparken arkadaşlar öncelikle bir değişken oluşturalım. Diyelim ki frekans isimli bir değişken. Frekans isimli değişken bizim için artık bu temiz S M S içerisindeki cümlelerde bulunan kelimelerin frekanslanması gerektiği için öncelikle data frame yapısı içerisinden diyorum ki temiz S M S'i al. Şuradan temiz boşluk S M S'i al. Daha sonra buradaki yapı üzerinden öncelikle bir apply komutu kullanıyorum arkadaşlar. O zaman otomatikman bir de lambda parametresi kurmam gerekiyor. Lambda'dan sonra x diyorum. iki nokta üst üste diyorum. Şimdi bir saydırma işlemi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bu saydırma işlemini ise Pandas kütüphanesi üzerinden value counts dediğimiz bir fonksiyonu kullanarak gerçekleştireceğiz. O yüzden P D dedikten sonra arkadaşlar value counts dediğimiz fonksiyon yapısını çağırıyoruz. Peki bu fonksiyon neyi sayacak? Cümlelerimizin içerisinde bulunan kelimeleri sayması gerekiyor. O yüzden öncelikle şu noktada yapmış olduğumuz gibi, yani bir split işlemini benim buraya göndermem gerekiyor. X yapısını zaten tanımlamıştık arkadaşlar. Diyorum ki x split et, şöyle bir boşluk karakteri buraya yerleştiriyorum.
Daha sonra bunları toplaması gerekiyor arkadaşlar. Yani toplaması derken birden fazla aynı kelime yapısı varsa bunların sayısını toplayacak ki bana unique olarak, yani tekrarsız olarak bu bilgileri getirebilsin. Sum yapısını ne üzerinden yapacak? Axis değerini sıfır gönderiyorum. Satır bazlı bir sayma işlemini gerçekleştirecek. Ve daha sonra da indeks kayması olmasın diye bir tane de reset index yapısı yerleştiriyorum. Şimdi print frekans diyelim. Bakalım elimizdeki yapı istediğimiz gibi oluşmuş mu? Bunu bir kontrol edelim. Yani yaptığımız işlem aslında yukarıda oluşturmuş olduğumuz data frame içerisindeki temiz S M S'le artık bizim işimiz. Bu temiz S M S üzerindeki cümleleri teker teker gezecek. Bunları ayıracak kelimelere ve onları tekrarsız olarak sayıp toplama işlemini gerçekleştirecek ve bir de indekslerini resetlemiş olacak arkadaşlar. Bakalım bir çalıştıralım. Nasıl bir sonuç elde edeceğiz birlikte gözlemleyelim. Ee, dediğim gibi metin ön işleme süreci e, biraz böyle yavaş işleyebilir. Bu tabii ki benim işlemcimle de ilgili. Sizin işlemci hızınız daha fazlaysa bunu daha çabuk sürede gerçekleştirebilir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yine karşıma bir satır ve sütun yapısından oluşan iki tane sütun yerleştirdi. Başına indeksleri, diğerine sıfır dedi. Bunu demesinin sebebi aslında şu: bir column ismi göndermedik. İsterseniz onu da gönderelim. Diyelim ki frekans nokta columns diyorum. Örneğin ilkine ne olsun? Kelimeler ismini versin. İkincisi ise frekans desin arkadaşlar ve tekrardan çalıştırdığımızda daha düzgün bir sonuç elde edeceğiz. Yani ilk sütuna kelimeler ismini verecek. İkinci sütuna ise frekans ismini verecek arkadaşlar. Çalıştırsın. Devam ediyor sürecimiz. Çok uzun sürmeyeceği için videoyu kesmiyorum. Yani herhalde yaklaşık on on beş saniyede işlemi bitirir diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla bir metin yok. Bitirdi. Artık kelimeler var arkadaşlar. Bir de bunlara karşılık olarak frekans değerleri var. Yani aslında kelimeleri sayarak onları kaç adet geçtiği ile ilgili bir frekanslama işlemi gerçekleştirmiş oldu. Bunlar tekrarsız mı? İsterseniz bir de ona bakalım arkadaşlar. Bunun için yine frekans üzerinden bir info alalım. Yani kaç tane değer var? Buna bakalım. Onun da altına frekans nokta şuradan non-unique yapısını çağıralım ve bunun ikisi birbirine uyuyor mu kontrol edelim ki tekrarsız olarak bize getirmiş mi? Bunu check etmiş olacağız arkadaşlar bu iki fonksiyonel yapının yardımıyla.
Çalıştırdık tekrardan sürecimizi, bekliyoruz. Devam ediyor süreç. İlk olarak info yani bilgilendirme yapısını bize yazdıracak. Daha sonra non-unique değerlerini bize getirecek arkadaşlar. Kaç tane ile ilgili olduğunu. Şimdi ilk olarak arkadaşlar dikkat ederseniz yedi bin kırk dört tane kelime, ona karşılık yedi bin kırk dört frekans. Burada zaten bir sorunumuz yok. Bizim için önemli olan noktalardan bir tanesi kelimelerin yedi bin kırk dört olması ve non-unique değerlerinde yedi bin kırk dört tane olması. Diğerleri zaten yüz elli tane non-unique frekans değerimiz var. Bunları yine toplam frekans yaptığımızda yedi bin kırk dörde gelmiş oluyor. Yani buradaki kelime sayısı ile buradaki kelime sayısı birbirine eşit. Otomatikman elimizdeki değerlerin non-unique olduğunu artık gözlemleyebiliyoruz. Şimdi frekanslama yapısını aldık. Yani bir frekans tablosunu oluşturduk. Peki bu nerede kullanıyordu? Ee, görselleştirme için kullanılan bir yapı arkadaşlar. Bu videoda basit bir bar grafiği ile sizlere görselleştirmeyi göstereceğim. Bir sonraki videoda ise daha eğlenceli görselleştirme türleri var. Yine bunlardan sizlere bahsetmeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle o zaman şuraya bir import matplotlib nokta pyplot as plt diyelim. Şu siliyoruz artık burayı arkadaşlar. Plt nokta bar diyorum. Bir bar grafiği oluşturacağım. X değerimiz yani X eksenimizde neler olsun? Kelimeler olsun arkadaşlar. Nereden gelecek o kelimeler aslında? Yukarıda oluşturmuş olduğumuz frekans isimli data frame üzerinden alacağız. İkinci parametremiz arkadaşlar height parametresi. Buraya frekans diyoruz. Ve son olarak da datayı nereden alacak? Frekans isimli e, oluşturmuş olduğumuz değerden alacak ve plt nokta show diyelim ve bunu bir çalıştıralım bakalım arkadaşlar. Nasıl bir görselleştirme yapmış olacak. Şimdi muhtemelen e, görsel yapısı biraz karmaşık gözükecek. Çünkü çok fazla e, kelime var non-unique olarak. Yine bir bakalım, olmadı bir e, filtreleme işlemi uygularız ve nasıl göründüğünü daha net bir şekilde gözlemleyebiliriz arkadaşlar. Çalıştırdık tekrardan. Her çalıştırdığımızda sonuçta şu for döngüsünü çalıştırıyor aslında. Ee, bunun üzerinde biraz bekliyoruz. O yüzden bekliyoruz daha doğrusu. Yoksa geri kalan da çok bir e, yapı yok arkadaşlar. Şimdi bakalım basit bir e, bar grafiği üzerinden kelimeler nasıl gözükecek. Dediğim gibi biraz karmaşık olabilir. Çünkü çok fazla kelime var non-unique olarak. Bunları olmadı bir e, filtreleme işleminden geçiririz arkadaşlar. Açtı. Şu anda dolmaya başlıyor.
Çalıştırsın bakalım figür yapısını. Bakın tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Şöyle biraz daha büyütelim. Çok yavaş açmaya başladı. Hani yedi bin küsur olmasına rağmen bu şekilde yavaş açıyor. Düşünün yani çok bundan kat kat daha fazla veri ile çalışacağız. O yüzden artık süreçler biraz daha uzun olabilir. Şimdi görmüş olduğunuz gibi çok da bir anlam ifade etmiyor. Çünkü bütün kelimeleri buraya getirmiş. Özellikle sağ tarafta kalanlar birbirine yakın frekansta olmasına rağmen yine görmüş olduğunuz gibi bu kadar e, buraları siyah, yani kelimeleri bile sığdıramıyor aslında, anlatmak istediğim o. Peki bir filtreleme işlemi yapalım. Mesela diyelim ki işte frekansı iki yüz elliden fazla olanları getirsin. Daha net bir şekilde bir görüntü elde edebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle yapalım, bir filtre diyelim arkadaşlar ve bu filtreyi frekans üzerinden yine alacağız. Frekans içerisinden frekans isimli yapı çağıracağız ve buradan diyelim ki örneğin iki yüz elliden büyük olanları bana getirsin. Yani yaptığım işlem şu aslında. Yukarıda oluşturmuş olduğum frekans isimli data frame'in içerisinden frekans isimli sütuna git diyorum ve bu değeri iki yüz elliden yukarı olanları al diyorum. Daha sonra filtre üzerinden şöyle oluşturduğumuz filtre değişkeni üzerinden şöyle de oluşturabiliriz. Plot nokta bar diyebiliriz arkadaşlar. X değerini gönderiyorum. Kelimeler. Bir de Y frekansı alıyor bu şekilde. Pardon, Y parametresi alıyor. Bunun ismi de frekans. Tekrardan plot yani plt nokta show deyip çalıştırdığımızda daha net bir görüntü elde edebiliriz. Bu şekilde aslında yaptığımız bir frekanslama işleminde filtreleme uyguluyoruz. Frekans değeri yani iki yüz elliden fazla geçen değerleri almaya çalışacağız arkadaşlar. Bakalım, umarım daha net bir görüntü elde edebiliriz. Basit bir bar grafiği yapısı aslında bu şekilde oluşturuluyor. Dediğim gibi e, filtreleme işlemini yine bu şekilde yapabilirsiniz ki artık bu yapıları daha önce Python konusunda belki yüzlerce defa yaptık, uyguladık. O yüzden e, ne anlam ifade ettiğini öğrenmiş olduğunuzu düşünüyorum. Çalıştırıyoruz şu anda hala sürecimizi arkadaşlar. Şimdi artık daha net bir görüntü geldi. Görmüş olduğunuz gibi cümleleri kelimelere ayırdık. İşte burada anlamlı kelimeler var veya anlamsız kelimeler de yine mevcut olabiliyor. Mesela U olarak ayrılmış bir kelime değil de harf diyelim. Ama bu örnek veriyorum datasetimiz bir spam dataseti olduğu için yani içerisinde çok da anlam ifade etmeyen kelimeler, kelime ayrımları olabiliyor.
O yüzden mesela onlardan bir tanesi işte U değeri bin iki yüzün üzerinde frekans değeri olarak geçmiş. Bu şekilde mesela e, görebilirsiniz ve basit bir bar grafiği yapısında da kelimeleri bu şekilde frekanslandırma işlemi yapabilirsiniz. Bir sonraki videoda da daha eğlenceli görselleştirme türleri var. E, metin yapılarına özgü ve bunlardan en fazla kullanılan bir yapı var arkadaşlar. Word Cloud dediğimiz işte kelime bulutu yapısı. Ee, bir sonraki videoda da onu sizlere göstereyim. O daha kullanışlı ve daha görsel, güzel şekilde ve e, sürekli olarak karşınıza da çıkabilecek bir yapı arkadaşlar. Görselleştirme yapısı. O zaman vakit kaybetmeyelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.